Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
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 Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hür yaşadım, hür yaşarım.
Ben ezelden beridir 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 hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
Ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendiğimi çiğner aşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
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 Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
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 Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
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 Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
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 Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Kükremiş sel ben ezelden beridir gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Kükremiş ben ezelden beri
sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Ben ezel ben ezelden beridir beridir.